Orijinal gümüş kuyruk. Bu eski adamların kuşu. Filo. Yani şeyde gözleri cam gibi.
Hep şinasi şinasi diyorduk ya. Aslında güzel lan. Bunun boyu ama çok güzel. Bir de kafası bitki biraz toparlar ama bu biraz sivri. Ne kadar?
yedi yüz elli abi.
yedi yüz elli. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Şerefsiz'e geldik. Tekrardan güvercinlere bakmaya. Bir de arkadaşlar Avustralya'dan Mehmet Taş abimiz bize güvercin hediye etti. Bize şimdi burada Şerefsiz'den iki tane döner güvercin aldı. Birbirinden çok güzel arkadaşlar. Dedim ben o güvercinleri gelip buradan alalım. Bir dedim kahveleri bir gezelim, güvercinleri bir teyit edelim, bir bakalım hani neler var neler yok. Çoktandır da gelmiyorduk zaten. Buradan da Mehmet abimize, Mehmet Taş abimize çok teşekkür ederim. Bize iki tane güvercin layık gördüğü için. Şimdi zaten hem bu güvercinleri alacağız hem de e, kahveleri bir gezip güvercinlere bakalım biz. Şimdi arkadaşlar burada bir tane kahveye geldik. Dedik bir güvercinleri hem çekelim. Dur ne varmış bir bakalım hele. Arkadaşlar adam dedi kahveme hiç bakma, güzel kuş yok ama güzel kuşlar varmış. Sana bir tutsana bir şunlara bir bakayım ya. Dayı bunları verdin mi sen şu şinasiyi falan?
Yok duruyor abi.
Duruyor mu bunlar?
Evet.
Hep şinasi şinasi diyorduk ya. Aslında güzel lan bir tane.
Ya bıraksana bir bak ha.
Bir burasında biraz şeyi var, lekesi. Cezası ne kadar bunun?
iki yüz elli abi.
iki yüz elli. Güzel bir şinasi değil mi ama? Erkek bu. Nereye kuşu bu?
İskender var.
İskenderun mu? Güzel bir tane şey var.
Diyor olacak o.
Dur bir tane sarı patili var burada, çok güzel. Dur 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 dur. Bak burada da bir tane. Buna ne diyorlar lan?
Tutkal mı?
Ama sevilir bir kuş ha. Ama kanatların uçlarında bile biraz beyazlıklar var. Patikler ne güzel yakışmış ama kendisine. Bu ne kadar dayı, bunun cezası ne kadar?
yüz yirmi beş abi.
yüz yirmi beş. Erkek mi? Bu da erkek zaten.
Erkek abi.
Sarı çerçeve ne kadar?
Bunları sattım.
Sattın mı onu?
Şey var Mustafa.
Ne?
Diyor olacak bu.
Aynen gördüm, grup var. Biraz rengi tam oturmamış gibi onun.
Açık.
Aynen onun rengi biraz açık. Ama şinasi bu çok güzel. Bak burada da bir tane varmış.
Kırmızı.
Bu kuş da güzel.
Ya İstanbul'da Mustafa bir tane burada.
İstanbul'da değil mi lan bu kişi? Yok kişi bir onu. Dur şunu bir koyalım. Vallahi ben bu ikisini çok beğendim. Ha, güzel. Şınası güzel ama.
Şunası.
Burada bir tip var. Dişi ama abi tip. Baştan sarı var.
Ne mi? Yok altta altta. Ama
Ama bu güzelmiş Ataner. Ama bu daha güzel.
bilemeyeceğim.
He.
Ne
Aynen. Aslında var ya Taner. İşte ne güzel postalar da var ha. Şimdi arkadaşlar burada baktık. Güzel birkaç tane güvercin var. Şimdi bitişikteki bir kahveye gidelim. Oradakilerine bir bakalım. Tekrardan devam edeceğiz zaten.
Ne var yok? Var uğraşıyor abi ya.
Şimdi arkadaşlar Adnan Reis'in kahvesine geldik. Bir tane kara dönek gördük. Kafasında ne oldu bunun?
Kafası döneri.
Ama çok güzel arkadaşlar var ya. Dönek dönek diyorduk. Bir bırakak mı Adnan abi ya?
Ne var?
Verdin mi bunu, duruyor mu daha?
Bu verdik yeri sahibine verdik.
He, gene iade edeceğim. Sen de yeni mi fark ettin? Oo, güzel kuşlar varmış ha bu sefer.
Yani ya.
Arkadaşlar bir tane kara dönek var. Ama gene tekrardan iade edecekmiş. Kafasında eser çıkmış. Bunlar nereden Adnan abi?
Hatay kuş abi.
Hatay kuşu mu? İsmi ne kadar ya? Yaşı var ama.
Bir yüz T L abi. Yüz. Ucuz zaten.
İşte iri boyu falan güzel de biraz şey ya, yaşı varmış ama. Yoksa arkadaşlar çok güzel bir ispir. Bak. Şurada kara aynalı gibi aynı. Hani bir tutsana şu ispire bir bakayım ya. Arkadaşlar bizim ispir mi bu ispir mi? Bunun boyu ama çok güzel.
Ha bu
Bir de kafası bitki biraz toparlar ama bu biraz sivri.
Aynen.
Yumuşak ama yavruya güzel gider abi.
O yavru tam damızlık damızlık bak.
Ne mi yavruya tam. Ama şu gök posta da çok güzelmiş zaten. Yani yapılı kuş. Kara dönek niye böyle olmuş ya? O kara dönek normalde ne kadardı? Kafası böyle olmasaydı.
yüz elli.
Bir de burada ne var biliyor musunuz arkadaşlar? Ver ver. Bak burada bir tane kırmızı nakışlı var. Dişi mi erkek mi Adnan bu nakışlı?
Erkek abi.
Bu ne kadar?
yedi yüz elli abi.
yedi yüz elli. Vallahi baba kaçırma lan, diğerlerini kaçır.
Ne kaçtık?
Bir tane kaçtı. Biraz ortalığı da alttan acı bırak hele sana şuraya. Şütü var mı bunun?
Ne abi?
Tam yavruyu ama. Sanki biraz yüksek mi söyledin Adnan abi, ne ettin ya?
He?
Sanki buna biraz yüksek mi söyledin, ne ettin?
Yok.
Demek piyasası öyle.
Boyundan dolayı mı acaba?
He?
Boyundan dolayı mı acaba?
Orada devam et.
Biraz iri yapılı da ondan mı acaba?
Uyku var mı?
Arkadaşlar bu yüz elli T L, yedi yüz elli T L. Başka ne var? Şu göl acalar.
Yok abi.
Bu göl acalar ne kadar Adnan abi?
Dişi.
Dişi ama bu kuş.
Bunlar yüz yirmi beşer abi.
yüz yirmi beşe.
Ha.
Bu sarıca kuyruğu beyaz.
Daha da buraya biraz yetmiş beş abi.
yetmiş beş. Peki abi. Allah satı pazar getirsin.
Eyvallah abi.
Arkadaşlar şimdi Mesut abinin kahvesine geldik. Ee, Mehmet Taş abimiz bize buradan iki tane güvercin herhalde bize.
Evet, evet abi.
Burada bak bir tane zırhlı şahlı İstanbullu. Ama mükemmel ya. Şu geçen bizim aldığımızdan daha da güzeline şansımıza var İstanbulluların zırhlıların denk geldik ne? Bu daha güzel. Bir de var ya bize burada baba güvercini aldı arkadaşlar. Şimdi bunları e, birazdan en sona dışarıya çıkartacağız, göstereceğiz.
Ha, filo.
Şimdi burada Mesut abimizin, harbiden nereye kuş Mesut abi bunlar?
Verecek.
Bilecin mi kuşu?
Aynen.
Uçan kuş değil mi hepsi?
Uçanmış basmamaya. Gelin.
Bak daha yeni bitişikte de bir tane şinasi söyledik ama bu o buna göre biraz da iri de ondan belki üç yüz elli dedi o fiyatını. Ama bu böyle uçan kuş değil mi abi?
Ha, uçanmış.
Ne kadar bunun fiyatı?
iki yüz elli bizde ucuz.
üç yüz elli.
Bende ucuz.
Başka ne var?
Ne olacak kuyruğu beyaz bak o kuyruk.
Baklava. Bu beyaz güllü değil mi? Bu ne kadar?
Ha o beyaz ne olacak kuru çeksen onu severler bak.
Bu ne kadar? Önce bunu söyle de.
O yüz lira baba.
yüz. Bizde bir tane daha iyisi vardı da. Şerefsiz. Tak. Bu gerçek kuyruk ne kadar abi?
Ha şimdi vallahi çek masmavi masmavi. iki yüz elli yazarım onu, normalde beş yüz. Bizde ucuz.
iki yüz elli. Bu platin diyorduk değil mi bunlara?
He. Platin yavrusu onlar.
Platin. Oo güzel bir tane çarçılı varmış ama burada ya.
Para çarşılı.
Aynen. Bunun cezası ne ya?
Bu da yüz elli.
Güzeller. Ama güzel ha, kusursuz yani. Bir normalde şu ağzının beyaz olması mı derler?
Ha dinli, dinli, dinli siyah.
Aynen. Dinli siyah mı diyor?
E o da leke değil ha, uçum çarşılı.
Mesut'a çektim.
Aynen.
Abi de de fille var usta.
Nerede?
Şambudan mı çıkıyor onlar?
Oo.
Flaş flaş bunlar filo.
Bunlara şapraş mı diyorlar?
İşte bunlar filo flaş. İyi fitilli bunlardan çıkar yavru. Kara flaş.
Bizde beyazlı vardı bunun. Lan kımıldama. Bunun cezası ne kadar?
Onu iki yüz elliye verdik baba yani bak.
Ha verdiniz mi bunları?
Ha o verildi. O insancıl insancıl.
Kımıldamıyorlar lan. Ha o yüzden gitmiyor. <laughs>
Adana şamları gibi.
Ama güzel bak. Harbiden var ya.
İyi fitilli bundan çıkar. Beyaz fitilli yavuracağım mı?
Sağ ol abi.
Filo bundan çıkar ha.
Göl çek çek diyor ya. Göl da harbiden de güzel olmuş ha.
Masmavi deniz mavisi gözleri bembeyaz.
Kusursuz.
Nadir gelir onlar.
Buna ne kadar demiştin sen?
Onu iki yüz elli.
iki yüz elli. Ama harbiden
Normalde beş yüze satıyorlar bunları. Bu orijinal bak gözleri bembeyaz.
Can beyaz.
Rengi deniz mavisi. Bu kurun şeyi özelliği mavi olur. Masmavi olur.
ama yanındaki takım yakışmamış. Biraz ne ya?
Tamam işte takımını bozmadı.
Takım bozmuş ha bu kuş.
Ha.
Onu söyleyeyim.
Doğru doğru baba.
Balina ne kadar abi?
Balina yüz elli.
yüz elli.
Yoğurlanda var belki kümesiz. O da güzel bir kuş.
O ne kadar abi?
iki yüz elli o da.
iki yüz elli. Yo maşallah güzeller ya. Babraş fitedi de iki yüz elli dedin değil mi? Yani verdin ama o da.
Şey onu verdim, Akbaş'a verdim.
Bu sarı gümüşler.
Onlar gitti, satıldı.
Sarı gümüşler da mı verdin?
He, onları verdim baba.
Bunlar ne ya abi?
Bunlar karışma kuşu buranın. Şimdi Maraş'a gidecek.
Hepsi mi karışmış?
He, bunlar satıldı, Maraş'a gitti.
Satıldı mı bunlar? Oo güzel bir tane beyaz yapışkan varmış lan. Hani Allah Allah.
Hem de biraz sıkıntılı. He, onun kolu acı biraz sıkıntılı.
Şu neymiş? Bir dakika şuna bak.
Sarı olacak yapışkanlı da. Ben onların kolları sıkıntılı.
Bunun da mı sıkıntı?
He.
Obo arkadaşlar burada güzel bir sarı alaca da kanada hafiften incimiş. Aynen bak şurada. Öp mü vuruk acaba?
Aynen. Olabilir.
Yani.
Neyse arkadaşlar. Biz şimdi
Ben de ucuz, ben de ucuz aga. Ben kuşu ucuz alır, ucuz satarım.
ya zaten pahalı verip de kalmasının lüzumu var.
Ha. Ha, beni severler. Normalde yani biz şu her şeyi e, fiyatı yani çok yüksek paralara satardık. Sağ olsun abimizi aradı bizi. Yani normal fiyat ya şeyden.
Bak. Vallahi var ya sarı yumuşak biz aldıktan sonra piyasaya çıktı. Normalde geçen senelerde hiç yok daha sarı yumuşak.
Bu sarı gümüşlük orijinal gümüşlük. Bu eski adamların kuşu. Filo. Yani şeyde gözleri cam gibi, rengi limon.
Ben Adnan'dan bir tane aldım. Aynı kuru abiyle gözler cam beyaz daha geçen gün kayboldu. Bak bu da çok güzel. Kuyruk kapağı da mükemmel ama şurada göre.
Çok güzel. Var mükemmel. Orijinal. Bırak rengini seyret ya öyle şeyler. Orijinal.
Sizce nasıl? Kaça verdim ben size bunu hadi sorması?
Baba bunu iki yüz elliye verdim baba.
iki yüz elliye.
Beleş gitti yani bu.
He.
Bu orijinal.
İkisini aynı yere mi verdin ya?
Yok biri kargamışa.
Bu da bize Mehmet Taş abimizin bize hediyesi. O, o da aklından geliyor.
Ha, bunda. Çok güzel.
Maşallah var ya. Bu küpeyi nasıl taktın abi sen?
Hele valla hepsine takarız baba ya, sıkıntı değil.
Ya belki bir iki kuştan düşmüş de.
Bunu abi tam şeyine geçeceksin.
Kulağına.
O tam takan
Kulağına tam geçecek mi?
Anlayan adama yapacağım onu abi.
onu anlayan adama taktıracak.
Abo.
Normal bir şey sıradan bir şey yerinde akmayacaksın abi.
Az bir tane kuşa daha hafta bana göster ya.
E tamam olur, sıkıntı yok.
Arkadaş onu öğrenen de bize dört beş tane kuşumuza takalım. Bak bu da bize Mehmet abimizin hediyesi.
Çok güzel.
Maşallah.
Maşallah subhanallah maşallah kadar.
Maşallah var ya. Geçen ben bir tane daha aldım, bir arkadaşım tutmuştu. Ben buna cüzi fiyatı aldım ama yani bunun kadar güzel değil yani, ona belirteyim ben. Bu çok güzel maşallah var ya.
Şimdi daha bu kuş küpeyi giydi, belki daha sallanıyor. Yani küpeden huylanı, yarın bu küpeyi alırsın. Aşağıda bir metre daha doğru daha gençleşir.
Daha genç. Kanatları otursun yerine on numara gibi.
Daha güzel durur değil mi? Yok yok ama bir de var ya gözler de bir gözlerine hafiften sürmesi yok.
Yok.
Yok
Yok abi.
Ben sakalıma
varmış pardon.
Var sürme.
çalmadım. Sakalıma çalsam daha güzel olur.
Vücudu her
Şimdiki
Yok.
şey.
orijinali daha iyi.
Maşallah. Peki abi uçan kuştu değil mi bu?
Uçan kuş mu? Hayır.
Bunu kırpmaya gerek var mı? Aklından geldi de.
Yok hiç kırmayacağım bunu. Bundan var götür olduğu gibi bırak kalkmam.
O gibi bırak bana doğru gelsin ha.
Valla. Bunu kırpmaya gerek yok o zaman.
Aynen.
Kaybetmeyin adamın hediyesini.
Güle güle uçur abi gözün olsun.
Yok dur öyle edeceğim zaten abi. Diğer sarı uçumuz nereye gitti ya?
Bir dakika var. O da sarı düşün teki. O kargamışa verdik onu.
Bu tam fırlamamış ya.
Ondan sonra kargamışa verdik.
Ama harbiden yok, şu daha güzel.
O güzel.
Aynen. Bak şuna bir bırakayım da arkadaşlar. Ama bu da çok atik ya.
O bu da güzel de. Yok yok bu da güzel.
Harbiden bak.
Acı o biraz topalak.
O toparlak, bu da çok atik yani.
Ne? O baştan kaldı.
Oynayacak bir kuş.
Dişi ne?
Erkek güzeldi.
Bir de burada ne var?
Dişi var mı? Kırmızı acı kuş var abi.
Bak bir tane kırmızı grup var.
Aynen abi.
Bu ne kadar
Aynen abi.
Dişi var mı?
mesela? Bundan mı vereceğim?
Bunu kaya verdim, bunu kargamışa verdim.
Abi. Buna gözleri sapsarı arkadaşlar. Bir bakın hele. Çok farklı bir gözü var aslında.
Dişi var mı abi?
Bu da bu şekilde. Bir de gelelim bizim diğer baba güvercin arkadaşlar.
Al.
Al.
Oo. Kırdelden bak.
Al al.
Al bu.
Oo, nasıl? Sence abi hangisi? Bu mu bu mu?
Bu.
Bu değil mi?
Ben bunu severim.
Oo, selamünaleyküm Barış abi.
Arkadaşlar bak şöyle Mehmet abimizin bize diğer hediyesi de bu zaten. Ha. En son damımızda bir tane olacak yani.
Güle güle besle.
Bunu da hiç bakmaya gerek yok değil mi Mesut abi?
Yok bunu çitire iki üç gün bunlar akıllı olur. Ha bak çitire kullanıyor.
Baksana. Daha küpeden huylanlar değil mi bunlar? Ama maşallah var ya arkadaşlar çok güzel. Aynen bak kafasını sallıyor küpeden dolayı şey yapıyor.
Alışır alışır bir şey sonra alışır.
Evet abi. Buradan da Mehmet abimize tekrardan sesleniyorum. Abi hediyeler için çok teşekkür ederim. Bunlar da inşallah senin şeyin için kuşumuza uçuracağız. Bunlar sürekli kuşunda kalacak kuşlar açıkçası. Çok çok tekrardan teşekkür edeyim abi.
İyi ayrılıyorlar.
Ama harbiden var ya, ha da ayrı bir güzel yani.
Ayrı güzeller ya abi bunlar ya.
Şimdi arkadaşlar biz bunları alalım, dama gidelim, damda da bir bırakalım. Kuşlar içinde bir seyredelim, yavaş yavaş videonun da sonuna geliriz. Şimdi ise dama geldik arkadaşlar. Elvanları o iki tane filo Mehmet abimizin bize hediyesini şuraya koyduk. Şimdi hem onları göstereceğim. Bir de bizim damımızda seyredelim. Bir de şu yavrular biraz daha büyüdü arkadaşlar. Size bir göstereyim yavruları. Bir dakika gel hele gel gel. Bak bu döşü güllü çütlülerimizin yavrusu. Bak alaca verdi arkadaşlar. Şimdi bunlar sezonun ilk yavruları. Biraz geç bıraktık ya. Babası gibi mi vermiş ne ya? Ama bakalım hele bunu döşü güllü verecek mi? Hele birkaç gün daha geçsin. Bugünlerde zaten aşısını yaparım bunun da. Maşallah güzel. Burada da iki tane var. Bir tanesi göy, bir tanesi de çakmaklı arkadaşlar bak. Bunlar da ufaklar. Diğerleri daha çıkmadı maalesef. Şerefsiz mülemaslar. Doğurun da artık görelim yani. Bu sene birkaç tane mülemas yavru koyalım da ama.
Bir de hemen şimdi geçelim. Şu babaları bir gösterelim de sizlere hemen. Sanki arkadaşlar kırda, orada ben Mesut abiye de söyledim de. Kırda sanki ufak bir halsizlik mi, bir rahatsızlık gibi bir şey geldi. Kır diyorum ya. Sen de ağzına kır alıştı biliyor musunuz arkadaşlar? Daha da hafif bir küpeden dolayı da öyle yapıyor diye dedi. Ama biz gene de ilaç falan verelim de maksat bunları heder etmeyelim arkadaşlar. Maşallah var ya, ikisi de birbirinden güzel. Bak. Bu şafra. Ama bu orijinal şafra. Diğerlerine İlyas almış, diğerine şey almıştı. Sisli İstanbul'u mu yazmıştı? Şafra mı ne yazmıştı? Bu tam şafra arkadaşlar. Diğeri de zaten ağ arkadaşlar. Biz ağzımız kıra alıştı. Bu müzeveli ise geçen gün varışmada tuttum. Bunu ne yazık ki videosunu <laughs> çekmedik. Bu da burada duruyor. Tam bir var ya fırlama ya. Ben size demedim. Ben en son bir tane müzeveli tutarım ama da bundan nasıl tuttum biliyor musunuz arkadaşlar? Kuşlar karışmadan geldi. Ondan sonra kuşlar zaten e, dolmuşun üstüne seken üstünde geziyorlardı. Ben de bıraktım aşağı indim yemek, elinizden arta yemek yemeye falan gittim. Yani bir iki saat sonra da açtım. Yuva falan açıktı. Çıktığımda yuvanın içindeydi yani. Ama kuşun içinde gelmişti, tekrardan gitmişti bu. Bu da güzel aslında ya. Dur hele lan. Şuradan bir çekilelim lan. Ayağında ne var biliyor musun? Sarı siyah çıpıt var arkadaşlar. Şöyle bir gösterelim. Heh. Bu da çok güzel ama kötü değil yani. Bak bunlar da bu. Ama harbiden var ya güzeller ya. Ben beğeniyorum bunları. Maşallah var ya. En son bir tane orijinal ağımız oldu arkadaşlar. <laughs> Buradan da çok çok tekrardan Mehmet abimize teşekkür ederim. Bu hediyeleri bize gördüğü için. Bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bir like atmayı kesin unutmayın. Ayrıca da yorumlarınızı kesinlikle bekliyorum. Hadi hoşçakalın, kendinize iyi bakın.